Oğuzam, Türkmenem, Bayatlardan Türkmenem, Damarlarındaki asil kan, Aslına çektiğin ırk menem, Yaprağın asılı dallar, Gövdeni taşıyan kök menem, Yolunu gözleyen yar, aşkınla çarpan yürek menem. Can içre canan bilmişem gavim kardeş, nerede sen? Yedi koldan, yirmi dört boydan gelmişem orta asrıda. Yayından fırlayan ok, Huduttan vududa atılan mızrak, Deli havalar soluyan kısrak gibi esmişem. Az gitmişem, uz gitmişem, dere tepe düz gitmişem. Kuş uçmaz, kervan geçmez dağları, göçebe adımlarla gezmişem. Irak'a yakın, yurdumu Irak eylemişem. Tırnaklarımla oymuşam tortu kayaları. Kıraç toprakları gözyaşlarımla sulak etmişem. Kızgın tohumlar satmışım, emek vermişim, aşağı getirmişim. Türk illerine haber salmışım, gavim kardeş, neredesin? Selçuklu Şahı Sultanlarım adım atmış o Kapıda karşılamışım, civan mert erlerime. Başım gözüm üstüne bergudar ağırlamışam. Musul'da zengiler, Kerkük'te kıpçaklar, Erbil'de Bekteginliler, Yiğit yatağı atabegler kurmuşam. Dokuz başlı tuğlar aparmışam yâreler. Türk'ün adını alemlere duyurmuşam. Bayındır kızanı torunlarımı kucaklamışam. Bahar coşkusu ak koyunlar gibi ovalara yayılmışam. Sultan Cined'in emaneti, Şah İsmail'imle pişirmişem hamdanlarımı. Ocağımda tüten safevi ateşiyle alev alev yanmışam. Genç Osmanlı ile açmışam Bağdat'ın kapısını. Cahiliye devrini hepten kapatmışam. Din, din ve ırk özgürlüğüyle donatmışam halkları. Çıra gibi aydınlatmışam kör karanlık tarihi. Çevreme ilim, irfan, ışık saçmışam. Derin hülyalara dalmışam kavim kardeş. Neredesin? Ne zaman ki Türk birliğine diş bilemiş düşman? ...çapraz fişek silahıma davranmışam. Zırnık ödün vermemişem... ...aa sevgimden. Korkmamışam hiç. Ölümleri kuşanmışam. Yalın ayak koşmuşam... ...Kapkas cephelerine. Sarıkamış harekatına katılmışam. Buz kesmiş yüreğim... Allahu Ekber dağlarında. Katmer siz donmuşam. Çanakkale'de etten duvar olmuşam. Göğüs göğüse çarpışmışam Allah beki, Bir adım geçirmemişem gavuru öteye. Üst üste cansız yığılmışam. Nasıl ki harbi cihanlarla sayıklamışam. Güçten kudretten düşmüşem Yeraltı kaya yağlarımı sulandırmış ağızları. Hem manda manda paylaşılmış. Öyle ki et ve tırnak misali ayrılmışam. Süt kuzu yavru gibi koparılmışam Manadolu'dan. Yılanlar tıslamış, köpekler hırlamış ardından. Sahipsiz kalmışam, ...gavim kardeş. Nerede sen? Lord planları tayin etmiş kaderime. Misak-ı milli sınırlar dışına çıkarılmışam. İtilmişem, akılmışam, horlanmışam külliyen. Tekme tokat yerlere yatırılmışam. Dağ ayılarının önüne atılmışam yaralı. Çöl develerinin örgücüne tepe taklak asılmışam. Türk menem demişem, Türkçe söylemişem, eski yakada kurşunlara dizilmişem. Emeğimin hakkını istemişem, gavur bağda linç edilmişem. Adalet beklemişem, iplere gerilmişem, eşitlik yeğlemişem, zap suyu kana bulanmış. Altın köprüde, ekim gibi biçilmişem el insa vicdan dilemişem, zindanlara sürülmüşem. Çığlıklarım katlimin salası, diri diri gömülmüşem kavim kardeş, nerede Duy hele, kimliğim değiştirilmiş, temim olmuş Türkmen kerkük, hafızalardan kazınmışam. Bas bas bağırmışlar partizanca. Kin kusmuşlar yüzüm barabarı. Evimden yurdumdan göçe zorlanmışlar. Kollarım kırılmış omuzlarımda. İşkencelerle yoğrulmuşum. Gözlerim kan çana. Fincan fincan oyulmuşam. Ölmem yetmemiş kafire. İp sarılmış cesedime sokaklarda dolaştırılmışam. Cıncık gibi ortalığa saçılmış cismi bedenim. Lime lime dağılmışam kavim kardeş. Nerede sen? Beterin beteri var. Biri gitmiş, ötekiler gelmiş. Yağmurdan kaçarken doluya tutulmuşam. Mavzerler çevrilmiş üzerime. Tetiklere sarılmış puştlar, Merhamet beklerken zulüm buluşar. Büyük devletlerin büyük oyunu yok etmek Türk'ün soyunu. Çoraplar örülmüş, çuvallar geçirilmiş başıma. Aslanım, kediye boğulmuşam okumak yazmak yok. Dilim damağıma bağlanmış. Düşünmem, konuşmam, kızmam yasak. Başın kaldırıp bakmak, gözün ucuyla süzmek ne cüret. Elim ayağıma dolanmış. Oturmam, yürümem, gezmem yasak. Taş kesilmişem kavim kardeş. Nerede sen Digah gel Di gel ölem di gel Adına kurban olam di gel Alnına kanım çalam di gel Bayram göğün mavi gülü Ay yıldızım sen Yurdum Türkmeneli Can özüm sen Soyum sopum Türk oğlu Yüzüm sürdüğüm izim sen Ay mən ölmüşəm qavim qardaş Nərdəsən